Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağı dağılma özelliğinin geometrideki uygulaması. Evet, çok zevkli bir konu aslında. Çünkü şekiller, renkler, bir takım özellikler var. Tabii burada dağılma özelliğini nasıl uygulayacağımızı öğreneceğiz. Hatırlayın, daha önce dağılma özelliğini öğrendik. Bakalım bu tarz geometrik şekillerde kare sayılarını bulurken dağılma özelliğini nasıl kullanacağız? Şimdi önce sorumuzu bir okuyalım. Yanda verilen şekildeki tüm karelerin sayısını. Dikkat et, bu benim için çok önemli olacak. Pembe ve mavi karelerin sayısını kullanarak bulalım. Şimdi tüm karelerin sayısını bulmaktan bahsettiğine göre şekle dikkatli bak. Tüm şekil iki farklı renkten oluşmuş değil mi? Pembe ve mavi. Ben o pembe ve mavi şekildeki kareleri toplayarak bulmaz mıyım tüm karelerin sayısını? Tabii ki de mantığı budur. E, dağılma özelliğini hatırla. Parantezin içinde toplama veya çıkarma oluyordu. Demek ki diyorum dağılma özelliğini kullanacaksam burada da tüm karelerin sayısını pembe ve mavi kareleri toplayarak bulacaksam demek ki parantezin içinde toplama işlemi var. Kesinlikle toplama yapacağım. Bir de benim parantezin dışına yazacağım ortak sayıyı bulmam lazım. Onu da nasıl buluyorsun? Pembe, sırf pembe ve sırf maviden oluşan ortak sayıdaki kenarı buluyorsun. Bak burada da beş tane kare var. Dikkat et. Burada da beş tane kare var. Diyorum ki o zaman beş çarpan olarak dışarıda yazılı. Sonra ne demiştik? Pembe ve mavi kareleri toplamaktan bahsetmiştik. O zaman şeklin uzun kenarına şimdi yönel. Pembe kaç tane var? üç tane kare. Mavi kaç tane var? beş tane kare. Demek ki diyorum pembeler artı maviler bana parantezin içerisinde toplandıktan sonra beş ile çarpılsa tüm karelerin sayısını verir. Hakikaten de öyle verir. Sen bunu geometride öğrendin. Ama biz dağılma özelliğinden yararlanacağız. O yüzden şu beşi dağıtalım. Şu beşi parantezin içine bir dağıtalım. beş çarpı üç artı beş çarpı beş. Çarpıyorum. beş kere üç on beş. beş kere beş yirmi beş. Ve de diyorum ki bu şekildeki tüm karelerin sayısı kırkmış. Evet, ekranda yeni bir örneğimiz var. Diyor ki yanda verilen şekildeki sarı karelerin sayısını dikkat et. Tüm karelerin ve kırmızı karelerin sayısını kullanarak bulalım.
Bu sefer sarı karelerin sayısını istiyor. Şimdi şekle dikkatlice bak ve bir mantıkla düşün. O sarı karelerin sayısını bulmak için tüm şekilden kırmızı karelerin sayısını atmaz mıyız, çıkarmaz mıyız? Evet, çıkartırız. E, o zaman çok rahat bir şekilde parantezin içinin çıkarma olacağını anlamış bulunuyorum. Parantezin içi kesinlikle çıkarma. Şimdi parantezin dışına yazılacak ortak sayıyı bulmam lazım. O da ne demiştik? Hepsi sarı olan, bak burası beş kare. Hepsi kırmızı olan, burası da beş kare. Demek ki diyorum parantezin dışındaki ortak çarpan beş. Sonra tüm karelerin sayısından kırmızı karelerin sayısını çıkarırsak sarıların sayısını buluruz. Mantığıyla yola çıkıyorum ve diyorum ki uzun kenara bak. Bak burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi toplam sekiz tane kare var. Kırmızıya bak. bir, iki, üç, dört. Burada da dört tane kare var. O zaman diyorum tüm karelerin sayısından kırmızı karelerin sayısının çıkarılması parantezin içine yazılır diyorum. Ve de dağıtıyorum. Önce beş çarpı, şu eşitimi koyayım. beş çarpı sekiz eksi beş çarpı dört. Evet, beş kere sekiz kırk. beş kere dört yirmi. Çıkartıyorum. Evet, diyorum ki sarı kareler yirmi taneymiş. İstersen bir kontrol et. Sen de aynı fikirde olduğunu göreceksin. Bak şimdi yine bir şekil var karşımızda ve diyor ki yeşil karelerin sayısını dikkat et. Tüm karelerin ve sarı karelerin sayısını kullanarak bul. Yeşil karelerin sayısını. Şimdi ben diyorum ki otomatikman parantezin içi çıkarma. Çünkü tüm karelerden sarı karelerin sayısını çıkarırsam yeşil karelerin sayısını bulmaz mıyım? E bulurum. Şu ortak çarpanı da bir halledelim mi? Ortak çarpan parantezin dışındaki. Ben diyorum ki şu kısa kenarlara bak. Bak burada da üç. Burada da üç. Demek ki diyorum parantezin dışında üç çarpanı var. Şimdi geçtim tüm kare sayısı. Tüm kare sayısı. Lütfen dikkatli bak. Tüm kare sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sarı kare sayısı, o da şurası. Görüyor musun? iki tane. O zaman diyorum ki tüm kare sayısından sarı kare sayısı çıkacak. Ama ben bunu dağılmayla yapacağım.
üç kere yedi dağıtıyorum. Ve üç çarpı iki. Hadi dağıttık, çarpalım. üç kere yedi yirmi bir. üç kere iki altı. Evet, bulduğum bu on beş ne? Yeşil karelerin sayısı. Evet, kontrol sende. Evet, ekrandaki örnek farklı verilmiş. Bildiğimiz dikdörtgendeki kenar uzunlukları santimetre cinsinden verilmiş. Yo, herhangi bir e, zor bir tarafı yok. Bu sefer kare sayılarını değil, zaten kenarlardaki verdiği sayıları kullanacağız. Önce soruyu okuyalım. Yanda verilen tüm bölgenin alanını pembe ve mor bölgenin alanını kullanarak bulalım. Dikkat. Şimdi pembe ve mor. Tüm bölge dediğine göre parantezin içi, evet, toplama. Kesinlikle toplama. Bir de benim ortak çarpan bulmam lazımdı. Ben otomatikman bak uzun kenara bakıyorum. Şu sekiz santime. O pembenin sekiz santimi, şuradaki morun da sekiz santimi olmaz mı? Evet, ortak çarpan sekiz diyorum. Açtım parantezi. Tüm bölge toplanarak bulunuyordu, hatırla. O zaman diyorum şu verilen iki santimle, değil mi? Şu verilen beş santimi toplamam lazım. Hadi bakalım. iki ile beşi topluyorum. Parantezin içinde dağıtma yapmam lazım. Çünkü dağılma özelliğini kullanarak çözeceğiz. Nasıl uyguladığımızı öğreniyoruz çünkü. Aynen. sekiz çarpı beş. sekiz kere iki on altı. sekiz kere beş kırk. Ve bulduğum sonuç elli altı. Birimi yazmak zorundayım artık. elli altı santimetre kareymiş. Neresinin alanı? Tüm bölgenin alanı. Hadi bir kontrol yapalım mı? Yapalım. Çok basit aslında. Bak şimdi morun alanı iki kere sekiz on altı. Pembenin alanı beş kere sekiz kırk. E kırk ile on altıyı toplarsan ne bulursun? Kontrolü yaptık bile. Evet, ekranda yine farklı bir örneğimiz. Diyor ki yanda verilen yeşil bölgenin alanını tüm, dikkat tüm ve kahverengi olan bölgenin alanını kullanarak bulalım. Yeşil bölgenin alanını dediğine göre ve de tümü kullanacağız. Tümden kahverengini atmayacağız mı? Kesip çıkarmayacağız mı? Çıkarma işlemi yapmayacak mıyız? Aynen öyle. Demek ki parantezin içinde ne var? Çıkarma. Parantezin dışındaki ortak sayı, sayıyı bulmamız lazım. O ne? Ben görüyorum. Kahverenginin bakın şuradaki beş santimlik uzunluğu, yeşilin de buradaki beş santimlik uzunluğu değil midir? Aynen öyle. Diyorum ki parantezin dışındaki ortak çarpan beş. E ne demiştik? Yeşil bölgeyi bulmak için tamamından, dikkat et.
Tamamı. Tamamı. Tamamını nasıl söylerim? yedi ile dördü toplamaz mıyım? Yani şöyle demez miyim? on bir santim. Demek ki on bir santimden neyi atıyordum ben? Kahverengi. Bak şurayı. Onu da dört vermiş. Atalım. Ama dağıtalım. Öyle yapalım. Önce beş çarpı on bir. Eksi diyorum. beş çarpı dört. Hadi çarpalım. beş kere on bir, elli beş. beş kere dört, yirmi. Ve ben bu çıkarma işleminin sonucunu otuz beş birimi yazmak zorundayım. Alanlara geçti, birim de verdi. O yüzden ne bulmuş oldum? Yeşil bölgenin alanını otuz beş santimetre kare bulmuş oldum. Evet, zevkli bir konu diye söylemiştim. Rengarenk dikdörtgenler, şekiller. Dağılma özelliğini de eğer biliyor ve uygulayabiliyorsak bence gayet keyifli sorular. Şimdi şekle dikkatli bak ve beraber okuyalım. Yanda verilen pembe bölgenin alanını. Pembe bölgeyi istiyor. Bak, farklı şeyler istiyor habire benden. Tüm dikdörtgenin ve de kimi istiyor? Mor bölgenin alanını kullanarak. Peki yapalım ama önce bir çıkarma mı, toplama mı dersek ne dersiniz? Ben diyorum ki pembe bölge istediğine göre tüm dikdörtgeni ve mor bölgeli dikdörtgeni kullanacağım için bir çıkarma var. Parantezin içi çıkarma diyorum. Bak bunu belirledim. Şimdi ortak sayıyı, yani ortak çarpanı, parantezin dışındaki ortak çarpanı belirliyorum. Onu da görüyor musun bilmiyorum ama şurası da dört santimdir. Ve de karşılıklı pembenin ve morun dörder santim olduğu için ortak çarpanı dörttür diyorum. Sonra tüm dikdörtgen için şu uzunluğa bir bakalım. Ne yapar? Altta yazıyor zaten. dokuz bir daha on santim şu uzunluğun tamamı. O zaman diyorum on santimden acaba kime atacaktım? Mor bölge. Mor bölge şurası. Yani dokuz santim atacağım. Atalım ama dağıtalım. Evet. dört çarpı on eksi dört çarpı dokuz. Evet, şimdi çarpmaları yapıyorum. dört kere on kırk. dört kere dokuz otuz altı. kırktan otuz altıyı çıkarırsam dört birimi yazmam lazım. Santimetre kare bulurum. Neyi buldum? Pembe bölgenin alanını. Evet, kontrol sizde. Bir kontrol edin bakalım doğru bulmuş muyuz? Evet, bir örnek daha geldi. Yukarıda verilen dikdörtgende bulunan yeşil bölgenin alanını tüm bölgenin ve dikkat mavi bölgenin alanını kullanarak bulalım. Tamam, bulalım. Yeşil bölgenin alanını bulmak için yine bir atma işlemi yapacağız değil mi? Tüm bölgeden mavi bölgeyi kesip atacağız. Yani çıkaracağız. Tamam, parantezin içi çıkarma, o kesin. Parantezin dışındaki ortak sayıyı görebiliyor musun?
Artık görüyor olman lazım. Yeşil ve mavi dikdörtgenlere dikkatlice bak. Ortak bir kenar var. Bak yazıyorum. Gördün mü? Mavide de üç, yeşilde de üç. O zaman diyorum parantezin dışında üç çarpanı var. Hadi içerideki çıkarmayı da yazalım. Onun için de artık diyorum ki tüm dikdörtgen dediğine göre bak şurayı kullanacağım. Şu tüm uzunluk var ya on santim. on santimden kime atıyorum? Mavi bölgenin, yani şurayı atıyorum. altı santimi. Evet, ortada yeşil kalıyor. Onu atınca ortada yeşil kalıyor. Şimdi dağıtıyorum. Çünkü dağılma özelliği üzerinden geldik bu konuya. üç çarpı on eksi üç çarpı altı çarpalım. üç kere on otuz. üç kere altı on sekiz. Çıkartırsam birimimi yazmam lazım, unutma. on iki santimetre kare buluyorum. Nereyi buluyorum? Yeşil bölgenin alanını buluyorum. Evet, çok eğlendiğim, çok keyif aldığım bir çalışma oldu bu benim için. Umarım sizler için de öyle olmuştur. Bu örneğimizle birlikte çünkü bugünkü yolculuğumuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki durağımızda yeniden görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.